Evet, herkese büyük finalden tekrar merhabalar sevgili izleyenler. Sizleri benim ekran karşısında, burada da yarışmacılarımız yerlerini aldılar. Heyecanla bekliyorsunuz. Maalesef şunu önden söylemeliyim ki biliyorsunuz ben her şeyi söyleyen bir sunucuyum. Bu hafta ne yemekler açısından ne de puanlar açısından verimli bir hafta oldu. Türlü aksilikler, türlü hatalar yapıldı. Evet, bunları anlayabiliyoruz, mazur görebiliyoruz. Ama bu verilen elimdeki tabloya da bakınca korkunç. Bu kadar düşük puanları anlayamıyoruz. Evet, herkesin yaptığı ya da yapamadığı yemekler oluyor. Ona göre de zaten bu haftada bir birincimiz çıkacak. Ama ben gerçekten de özellikle bugün Gülçin senden başlamak istiyorum. Evet, senin de herkesin olduğu gibi olmayan yemeklerin vardı ama dörtleri senin masamda yemeklerinde göreceğim aklım ucundan geçmezdi.
Tabii ki. Tabii ki. Aynen. Kesinlikle.
Hoş, bu yarışmacılardan beklenir bir şeydi ama
Hatta şöyle düşündüm. Demek ki menümü yetiştiremeseydim bir puan vereceklermiş diye düşündüm.
direkt.
Yani 4 puanı alınca bunu düşündüm.
Evet, özellikle de ana yemeği olmayan bir yarışmacıya 3 verip de her şeyini çıkarmış ama ufak tefek hataları olan bir yarışmacıya 4 verilmesi hiçbir akla ve vicdana bana göre sığmaz.
Tamam. Aynen. Evet.
Sanırım seyircilerimiz de aynı şekilde söyleyeceklerdir. Onun dışında tabii ki bir 15.000 TL'miz var. Birazdan teslim edeceğimiz. Herkes bunun için burada. İnşallah da hak eden yarışmacıya gitsin. Ama puanları şöyle bir baktığımda üçüncümüzle, ikincimizle ve birincimizle çok düşük puanlar görüyorum. Hepsinin arasında da birer puan fark var. İşte bu verdiğiniz veyahut vermediğiniz bir puanlar bu kadar önemli. Baran, hemen sana dönmek istiyorum. Bu hafta şöyle, yani kendi içlerinde değerlendirdiğimizde en yüksek puanları sen vermişsin.
Evet.
Sadece bir tane 7 gördük senin masanda. O da Gülçin verdi. Sen ise 6 puan verdin. Gene bugün en yüksek puanı veren sendin. Sen nasıl değerlendiriyorsun hem kendi günün hem diğer yarışmacılar ve Gülçin'le ilgili?
Ben Gülçin Hanım'a hak ettiği puanı verdiğini düşünüyorum. Ayrıca hak ettiğim puanları almadığımı da düşünüyorum bunun yanı sıra. Zaten diğer arkadaşları da kesinlikle anlamadım. Ceplerinde akrep vardı herhalde. Veremediler puanları. Gayet adaletli olduğumu düşünüyorum ve herkese hak ettiği puanı verdiğimi düşünüyorum.
Evet, peki.
Duygu Hanım için de şunu söyleyebilirim ki bütün hafta puanları hep 4-5 bandındaydı.
Emine'ye verdi.
Ben de anlam veremedim. Emine Hanım keza kimseye puan vermedi. Sizin birincilik gayeniz bile olmamasına rağmen bu kadar düşük puanlar vermenize aklı mantığım sığmıyor zaten. Anlayamadım. Cebinizde ne vardı? Akrep var mı? Bakmak istiyorum ama cebinizde yok. Bilemiyorum yani.
Zuhal Hanım, özür dilerim. Baran Bey, şimdi öncelikle ben haftanın başından başlamak istiyorum.
Başla.
Emine Hanım'a gittik. 6 puan vermiştim ben o gün. Emine Hanım'ın sonuç itibariyle 8 kat açtığı bir hamuru vardı, su böreği vardı. Onda daha çok emek gördüm.
Ama ana yemeği yanmıştı.
Ana yemeği yanmıştı. Benimkisi ve sanıyorum sizinkisi yanık değildi. Ben ana yemeğine de puan verdim.
Nispeten.
6'da çiğdi bu arada ama.
Tamam, altı biraz çiğdi.
6'da pişmemişti.
Benimkisi sizinkisi kadar yanık
Üstü de yanıktı.
Peki bugünkü ana yemeğin sorunu neydi?
gelmedi.
Beğenmemeniz dışında.
Bugünkü ana yemeğin yanmışlık değildi de ben de çok ciddi.
Yanmışlık var mıydı ya da çiğlik? Peki bir ana yemekte yanmışlık, çiğlik mi yoksa altındaki yatan lezzetsizliği mi daha önemli? Ete olan yemekten bahsediyorum. İkisi de etti ya.
Tabii ki de yani ya tabii ki de yanlış yanmış bir ürün ya da pişmemiş bir ürün daha büyük sıkıntılı.
Ya hangisi daha feci bir durum? Hangisi daha çok puan kırmaya müsait? Evet.
Ama ben eti çok yavan buldum. Çok kuru bulduğum için eti zaten beğenmemiştim.
Bir tek de sen buldun. Senin dışında hiç kimse kuru bulmadı eti.
İşte bana gelen et öyleydi ve kendisine de gösterdim. Hatta
Duygu
Peki bir
Gülçin Hanım'a
Hanım,
Gülçin'i,
dedim ki
Duygu Hanım, siz ana yemeğinizi yakmıştınız, kömür olmuştu.
pardon bir girelim araya.
Öyle olmasına rağmen o kadar emeğinize karşı ben size 3 verdim.
ben de zaten sizin o kadar emeğinize karşı
3 verdim.
O
Benim masamda
sadece sizin bir
kadar emeğine
hiç
mezenize
karşı 4 mü
olmazsa
4 müydü emeğinin karşılığı?
verdiniz siz? Şaka yani herhalde.
5, en az 5 hak ediyordu.
ben de sizin bir tane mezenizi beğendim. Şimdi eğer ben size 5 verseydim, dün Baran Bey'in yine en az 2 çeşidini beğendim. Aynı şekilde Halil Bey'in 2 çeşidini beğendim. O yüzden haksızlık olur diye 4 puan verdim.
Ha 4 haksızlık olmadı yani.
Yani hayır, diğer arkadaşlara haksızlık olur diye 4 puan verdim.
Onu gününde değerlendirecektiniz, bugün değil ama.
Çünkü değerlendirdim.
O gün haksızlık yaptınız diye bugün de haksızlık yapmayacaktınız Gülçin Hanım'a.
Çünkü haksızlık yaptığımı düşünmüyorum. Çünkü
Keza Gülçin Hanım'a da iki çift lafım var. Kendini pazartesi gününden beri hiç savunmadı.
müsaade eder misiniz?
Bugün resmen onu ben koruyormuşum gibi oluyor yani. Hani ben burada tartışırken sizin iki kelime bile söylememeniz benim bile canımı sıkıyor burada.
Yani gibi değil,
<laughs> Teşekkür
Ya
avukatı gibi
ederim.
bunların hepsi size geliyor böyle.
davranıyorsunuz. Evet,
Kimsenin avukatı gibi
Evet, evet,
avukatı gibi davranıyorsunuz.
davranmıyorum. Sadece adaletli olduğumu, dürüst olduğumu ve puanlarım da bunu zaten belirtiyor.
Yani keşke boşuna Gülçin Hanım yarışmasaydı. O gün de yerine siz yarışsaydınız.
Baran Bey, bence adaletten bahsetmeyin lütfen.
Bugün de yerine siz yarışsaydınız.
Niye? Pardon.
Adaletten en son siz
Bana
Bence en son sen konuşmalısın Halil adaletten,
bahsedeceksiniz. He.
Ben en azından herkese eşit puan verdim.
haktan. Sen hiçbir şey söyleme. Evet, herkese 3, 4,
Evet.
Tabii.
Hak ettiklerini verdim
3 daha doğrusu.
Evet.
yani.
Herkese eşit
Tabii tabii.
Fazlasını vermedim.
verdi.
Sana hak ettiğini seyirci verecek yorum olarak.
belki
Bu arada bir şey söyleyeceğim Gülçin.
ben
Diyorlar ki konuşmadı, savunmadı kendini. Evet biraz sessiz kaldın. Neden? Yapı olarak mı, karakter olarak mı, yoksa öyle sen de katıldın mı yani yapılan eleştirilere?
yok yok, dün hayır, kesinlikle katılmadım. En azından Halil Bey sadece patlıcan salatası vermişti. Bir minicikti yani. Hiçbir şey yoktu.
Soğan salatası gibiydi zaten.
Ben dolu dolu tabaklar verdim. Tamam, kabul ediyorum. Arkadaşlarımın söylediği yorumlar haklı. Kimisi tuzlu olmuş, kimisi fındığı yanmış falan ama bu puanı hak etmiyordum. Yani hak ettiğim puan bu değil.
Ya 14 yıl bu işi
Gülçin Hanım bütün konuşmasını benim masamda tamamladığı için diğer günlerde ve kendi gününe bir şey kalmadı.
Ha. Ha.
Bütün konuşma enerjisini, bütün konuşmaları benim masamda tamamladı.
Sana mı çok eleştiri yaptı? Öyle mi Gülçin?
Kendine de bir şey kalmadı.
Hayır, ben dünkü çekimlere katıldım ve ondan sonra hazırlıklarımı yapabilmek için hiç uyku uyumadan savaştım. Biraz da sanırım uykusuzluğumdan, yorgunluğumdan dolayı bu sessizliğim.
Evet. Şimdi ben şunu anlamıyorum. Puan tabii ki kırılacak. Kırılacak ki birinciyi, ikinciyi, üçüncüyü, dördüncüyü belirleyelim.
Tabii.
Çok normal. Senin de olmayan yemeklerini söyledik. Tatlı maalesef.
Tabii.
Yani ben senden daha güzel bir milföy pasta beklerdim.
Doğru.
O ayrı. Ama şimdi bir yerde bize puan kırma sebebi olarak sunumları, karşılamayı, masayı gösteriyorsunuz. Eyvallah diyoruz. Ama öte tarafta bu konularla ilgili hiçbir eksiği olmayan yarışmacıya bu puanları vermiyorsunuz. Bu nasıl bir mantık? Nasıl bir adalet terazisi? Nasıl bir vicdan? Nasıl bir puan kırma stili, stratejisi anlamıyorum. E tamam, bütün hafta Halil dedi ki bizi güzel karşılamadı, önlükle karşı. Öbürü dedi ki masa eksik, öbürü dedi ki tuzu yok, öbürü yok dedi suyu. Her şeyi vardı kadının. Nerede puanları?
Ben size söyleyeyim. Herkes başlangıç tabağında pazı sarmayı beğendi. Öyle değil mi? Herkes beğendi. Bir tek pazının çiğ olması sizin hoşunuza gitmedi ki bu zaten söylenilen menünün gelmediği önümüze anlamına gelmez. Çünkü çiğ pişmeyen pazıyı da o şekilde getirdi. Ha, bunu seversiniz sevmezsiniz onu zaten tartışmıyoruz. Ona kalırsa Halil bu hafta hiç kimsenin yemeğini sevmedi. Hiçbiri ona hitap etmiyordu. Ama biz puanlarımızı neye göre vermeliyiz? Yani ben en azından öyle yapıyorum. Söylenilen yemek önüme geldi mi? Hakkı verilmiş mi? Pişmiş mi? Olmuş mu? Evet, Baran'ın da milföyü belki tek çeşit olarak zayıftı. Belki basit bir yemekti. Ama herkes beğendi. Yani evet, tatlısı ile ilgili hataları vardı. Ama onun dışında dün, bugün, ondan evvelki gün zaten şeyi saymıyorum, Duygu'yu. Keza ilk gün pazartesiden başladı o haksızlık silsilesi. Yani şimdi diyorsun ki su böreği açmıştım. O zaman hakkını verseydiniz. Yani hakkı 6 mıydı? Bilmiyorum. Yani neden bir kere 7 puan gördük onu da anlayabilmiş değilim. Ama öyle ya da böyle puanlarınızı verdiniz, söyleyeceğinizi söylediniz. Artık sözün bittiği yer, puanların konuşacağı yer. Hemen de maalesef haftanın beşincisini açıklayarak artık yavaş yavaş şampiyonluğa doğru gidelim istiyorum. Maalesef bu hafta sizlerden ve benden aldığı puanlar sonucu 5. olarak 15.000 TL veda eden ilk isim Duygu sen oldun. Tahmin edersin 11 puan yarışmacı ben de 3 puan verebildim.
Evet.
Kusura bakma. Yani ana yemek değil de o eksik yemek başka bir yemek olsaydı daha yüksek verirdim.
Teşekkür ederim. Haklısınız.
Ama maalesef geçmiş olsun diyelim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz ve geldik dördüncümüze. Şu 15.000 TL'ye veda eden ve haftayı dördüncülükle kapatan yarışmacımız Halil sen oldun.
Hiç şaşırmadım.
16 puan yarışmacılardan 5 puan da benden almışsın.
Teşekkürler, sağ olun.
Bulgur pilavı ve çorban güzeldi.
Teşekkürler.
21 puanla tamamladın.
Siz hepsinden vicdanlı davranmışsınız. Teşekkür ederim.
Aynı puanı vermişiz Zuhal Hanım size.
Evet.
Evet. Eline sağlık senin de diyelim.
Sağ olun. Teşekkürler.
Ve geldik üçüncümüze. Vallahi ben üçüncüye, ikinciye, birinciye bakıyorum. Sizleri de çok şaşırtacak sonuçlar var şu an elimde. Tabii yarışmacılar artık işlerine mi geliyor ya da gerçekten unutuyorlar mı? Benim puanlarımı hiç hesaba katmıyorlar sanki. Finalistlerden biri olması gereken yarışmacı maalesef üçüncü oluyor. Bu da Gülçin sen oldun. Yani şöyle söyleyeyim. Bugün 19 puan verdiler.
Ben 7 puan verdim sana, 26 puanla tamamladın. Eline emeğine sağlık.
Çok teşekkür ederim. Sizinle ekibinizle birlikte olmak çok güzeldi.
Yani bizim için de eline emeğine sağlık.
Sağ olun, çok teşekkürler Zuhal Hanım.
Oğluşun da çok tatlı tekne kazıntısıyla tanıştı.
Sağ olun.
Allah bağışlasın.
<laughs> Sağ olun, çok teşekkürler.
Milföy olsaydı daha yüksek verirdim.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Yani ben tatlından ve enginardan kırdım açıkçası. Onun dışında her şey güzeldi.
Teşekkür ederim.
Eline emeğine sağlık diyelim ve geldik iki finalistimize, Baran ve Emine. Ben dedim bugün puanlar birbirine çok yakın diye. Vallahi ben üçüncüye, ikinciye, birinciye bakıyorum. Sizleri de çok şaşırtacak sonuçlar var şu an elimde. Tabii yarışmacılar artık işlerine mi geliyor ya da gerçekten unutuyorlar mı? Benim puanlarımı hiç hesaba katmıyorlar sanki. Finalistlerden biri olması gereken yarışmacı maalesef üçüncü oluyor. Bu da Gülçin sen oldun. Yani şöyle söyleyeyim. Bugün 19 puan verdiler.
Evet.
Ben 7 puan verdim sana, 26 puanla tamamladın. Eline emeğine sağlık.
Çok teşekkür ederim. Sizinle ekibinizle birlikte olmak çok güzeldi.
Yani bizim için de eline emeğine sağlık.
Sağ olun, çok teşekkürler Zuhal Hanım.
Oğluşun da çok tatlı tekne kazıntısıyla tanıştı.
Sağ olun.
Allah bağışlasın.
<laughs> Sağ olun, çok teşekkürler.
Milföy olsaydı daha yüksek verirdim.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Yani ben tatlından ve enginardan kırdım açıkçası. Onun dışında her şey güzeldi.
Teşekkür ederim.
Eline emeğine sağlık diyelim ve geldik iki finalistimize, Baran ve Emine. Ben dedim bugün puanlar birbirine çok yakın diye. Aranızda sadece bir puan fark var. Sevgili arkadaşlar, yarışmacılarımız. Bir puan hep söylediğim gibi bu haftada ağırlığını koymuş ve şampiyonumuzu belirlemiş. Bu haftanın kazananı, tam 15.000 TL'nin sahibi, bir puan farkla Baran oluyor. Alkışlarla yanıma alıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Eline emeğine sağlık.
Çok mersi. Çok teşekkür ederim Zuhal Hanım.
Tebrikler. Hemen 15.000 TL'ni takdim ediyorum. Güle güle harca.
Çok sağ olun.
Ve en yakın rakibin Emine'ydi. Emine, sen yarışmacılardan 21 puan almışsın. Ben ise sana 6 puan verdim. 27 puanla ikinci oldun. Eline emeğine sağlık.
Teşekkür ederim, rica ederim.
Ana yemeği yanmasaydı tabii ki daha yüksek verirdim ama ana yemek çok önemli.
Sizinle yarışmak güzeldi, sizinle beraber olmak çok güzeldi.
Bizim için de çok lezzetliydi yemeklerin. Eline emeğine sağlık.
Size özel selam getirdim.
Aleykümselam bizim.
Görümcem ve 7 yaşında bir tane kızı var Ela.
Bizden de selamlar, sevgiler, teşekkürler.
Ela'nın size çok selamı var.
Geldik Baran sana.
Rica ederim.
Evet.
Evet Baran, 21 puan aldın sen de tıpkı Emine gibi ama ben sana 7 puan vermişim. 28 puanla birinci oldun. Eline emeğine sağlık. İyi ki geldin, iyi ki katıldın.
Çok sağ olun.
Güle güle harca diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Ve sevgili yarışmacılar ve sevgili seyirciler, bu hafta da bizden bu kadar. Pazartesi görüşmek üzere diyorum. Ekim ve yarışmacılarımıza birer alkış istiyorum. İyi hafta sonları efendim.